Aşere-i Mübeşşere. Onlar savaşta Resulullah'ın önünde ve namazda da arkasında saf saf olup hazır olurlar. Cuma günü hutbe anında gelen kervana Mescid-i Nebi'den koşanlar oldu. Cemaatin peşine takılmayıp camide Resulullah'ı dinleyen, onunla kalan 12 kişiden 10 kişi Aşere-i Mübeşşere diye adlandırıldı. Bunlar ashabın en faziletlisi oldular. Dünyada iken cennet ile müjdelendiler. Bu beşaret onların fazileti hakkında yeterli delildir. Bir cuma günü şiddetli bir kıtlık sırasında Hz. Peygamber farzdan sonra hutbedeyken yiyecek yüklü bir ticaret kervanı geldi ve adet gereğince def veya davul ile karşılandı. Mescitte bunu duyanlar ona doğru akın etti. Sadece 12 kişi kaldı. Bu olayı ihtar için şu ayet nazil oldu. Böyleyken onlar bir ticaret yahut bir eğlence gördükleri zaman ona doğru dağılıp gittiler. Seni de hutbede ayakta bıraktılar. De ki Allah katında olanlar eğlenceden de ticaretten de hayırlıdır. Allah rızık verenlerin en hayırlısıdır. Bundan böyle hutbeler farzdan önce okunmuştur. Hafız Ebu Ya'la'nın Cabir bin Abdullah'tan naklettiği bir hadise göre diğerleri mescidi terk ettikten sonra Hz. Peygamber geride kalanlara şöyle hitap etmiştir. Şayet sizler de onlarla birlikte gitseydiniz ve burada hiç kimse kalmasaydı bu vadi ateşle dolacaktı. Bu hadise hicretten kısa bir süre sonra vuku bulmuştur. Bu dönem sahabenin sosyal eğitiminin henüz yeni başladığı bir dönemdi.